Yani yemin ederim var ya, e, inanılmaz bir hasret var artık size karşı.
Allah razı olsun gerçekten. Çok naziksiniz. Çok duruyorsunuz maşallah.
İyiyiz abi, iyiyiz. Bomba gibiyiz abi. Kaldığımız yerden daha güzel bir şekilde devam edeceğiz.
Öyle mi? Mavi takım.
Tabii ki öyle.
Mavi takım şu anda karşımda. Son takımlar. Enerji çok yüksek.
Mavi takımın gücü abi. Mavi takımın gücü.
Ya Arda. <laughs> Bu kaptanlık olacak biz emin değilim.
Bak.
Abi dün diyor ki, diyor üzerimde diyor baskı var diyor. Bu oyunu almamız lazım diyor.
Evet. Şimdi e, tabii geçtiniz. Kaptanlık nasıl bir duygu Ardahan? Yeni takım seni dinliyoruz.
Abi e, kaptanlık inanılmaz muhteşem bir duygu. E, bir de bu Survivor'ın son döneminde olması, böyle son kaptanlık e, durumunda olmam beni ayrıca motive etti. Bir sorumluluk sahibi olduk böyle, daha değişik. Yani ekibime böyle bakıyorum. E, milli atletler var. E, yıldız futbolcular var. E, master şeflerim var. E, kardeşim e, fazla konuşmayan arkadaşım, canım ciğerim, evrimim var. Harika bir takımız abi böyle yani. Birbirimizi böyle tamamlayan son beş puzzle ya. O beş puzzle biziz işte. Muhteşem bir takım oluşturduk. Harikayız abi, süperiz.
Yalnız oluşturman uzun sürdü biraz.
Fikir alışverişlerini seviyorum. Beyin fırtınası yapmayı seviyorum. Çünkü benim düşündüğümden farklı düşünen olursa o takımda daha güzel böyle bir yükselme olur. Hep benim dediğim olmaz. Tabii yani.
Abi maşallah var ya.
Abi e, bundan sonra böyle abi.
Pansumana başladı yine.
Peki ne yaptık?
Böyleyiz abi.
Hızlı bir şekilde sormam lazım. Tamam mı? Survivor'ın sonrasında hepinizi ayrı hayatlar bekliyor biliyorsunuz. Şimdi bundan sonra farklı yapacağım dediğin ne var? Sana soruyorum.
Abi e, bundan sonra ben nasıl olurum? Buraya gelmeden zaten hep e, güzel bir hikaye bırakmak istiyordum böyle insanların üstünde. E, bütün çevremde böyle hani onları güldürmek istiyordum. Bir mizahımı kullanmak istiyordum. Bir böyle saygı sevgi çerçevesinde herkese ulaşmak istiyordum. Buraya geldim. Sizlerin sayesinde, gerçekten sizlerin sayesinde e, buna bir nevi ulaştım. Hep e, doğru dürüst bir çizgide bir karakter sergilemeye devam etmek istedim. Bunu da yaptığımı düşünüyorum. E, insanları yine seveceğim. İnsanları yine güldürmeye çalışacağım. E, sevdiklerime abi daha çok değer vereceğim. Yani e, sevdiklerimin böyle her anında yanlarında olmak istiyorum. Onlara böyle güzel şeyler vermek istiyorum. Onlardan güzel şeyler kapmak istiyorum. E, böyle çıktığım zaman bütün insanlara böyle hani e, bir nevi böyle yardımcı olmak, ulaşmak, onlardan bir şey, onlara bir şey katmak istiyorum. Bir de hedefim var böyle. Bütün dünyayı dolaşmak istiyorum abi. Bu Survivor'ın bu Survivor'ın bana katmış olduğu en büyük şey e, hayatın ta kendisi.
Maşallah. Maşallah.
Yani bu Survivor'da hayatı yaşıyoruz biz.
Şu anda karşıda var, telefon mu var? Ne var?
Ses gelmiyor.
Karşınızda iPad var, telefon var. Koydular karşınıza.
iPad abi, iPad.
iPad abi, iPad.
Al bakayım şu iPad'i kucağına Ardahan. Al yaklaş şöyle yaklaş.
<laughs> Güzel güzel çevir değil mi abi? Anlalıya göre.
Al al.
Evet, hadi. Aldım abi, aldım.
Al kucağına. Al git yerine otur tam.
Oo harika.
Daha yakın gör. Ben de özledim yani.
Abi ben yemin ederim sizi çok özledim abi. Yemin ederim. Yani burada olmadığınız, burada olmadığınız böyle bir eksikliği var.
Allah razı olsun.
Şimdi herkes iyi. Herkes tabii ki elinden geleni yapıyor. Ama o oyun sunarken hani sizin işte Ardahan koşacak, Ardahan sayarsa önemli. Onu duymak istiyorum artık lütfen.
Yapma ya. Ben Murat'la konuşacağım yalnız şimdi. Merak etme bundan sonra.
Şimdi şimdi öyle olur. Şimdi, e, Murat da sevdiğimiz bir kardeşimiz. O ayrı bir konu. O da <laughs> sevdiğimiz bir kardeşimiz. Ama abi enerjiniz çok acayip.
Var.
Yani, yani yemin ederim o kadar hani şöyle bir şey vardır. Bazı insanlar hani böyle gördüğün zaman mutluluk duyarsın ya. E, o oluştu artık size karşı. Bence bu çok güzel bir şey.
Peki.
Yani hani böyle siz güldüğünüz zaman bile acaba bize ne gördü güldü, o bile hoşumuza gidiyor. İşin gerçeği bu. Ama ama <laughs> böyle olması lazım abi.
Sağ ol. Ver Elif'e ver. Elif'le bakışalım biraz da.
Evet, şu an Elif'e geliyoruz. Hop. Elif.
Acun Bey selamlar, merhaba, nasılsınız?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok iyiyim. Yeni takımımla daha da iyiyim.
Oo, tazı gibisin maşallah son zaman.
Ee, teşekkür ederim.
Peki.
Sizi özledik ama bir an önce gelmeniz lazım.
Tamam geleceğim inşallah. Geleceğim. Yani işler var, bitirip geleceğim inşallah.
Bekliyoruz.
Ee, Ardahan'la e, ilk defa aynı takımdasınız.
Evet, Ardahan, Yasin ve Evrim'le ilk defa takımız. Ee, dört aylık süre boyunca rakiptik. Onlara karşı yarışıyorduk. Şimdi aynı takımdayız. Çok farklı ve enerji ve sinerji, çok farklı karakterler. Ee, güzel işler başaracağımızı düşünüyorum. Bu takımda olmaktan ayrıca mutluyum. Çünkü Sercan'la birlikteyim. Bu beni ayrıca motive ediyor.
Sercan.
Ee, güzel işler başaracağız.
Çok iyi.
Abi selamlar.
Heyecanlıyız.
Nasılsın?
Oyunlara bir an önce başlamak istiyoruz bu yeni.
İyiyim abi, sen nasılsın? Özledim vallahi seni de.
Vallahi aynı şekilde. Sen biraz anlat Sercan. Ee, sana sorayım. Ee, bundan sonra farklı yapacağım dediğin ne var? Ee, Survivor'dan sonra farklı yapacağım dediğin
Abi bundan sonra yani kendime daha çok hem zaman ayıracağım hem de değer vereceğim. Ee, burada o- onun önemini anladım. Sevenlerime çok vak- vakit ayıracağım. Daha çok değer vereceğim. Ee, onun dışında anı yaşayacağım abi. Ee, burada gerçekten o anı yaşamayı öğrendim. Yani her anın aslında ne kadar kıymetli olduğunu öğrendim. Bence bunu normal hayatımıza da daha çok e, hayata geçirirsek bence o kadar çok keyif al- alacağımızı düşünüyorum. Onun dışında abi keyif almaya bakacağız ya. Hayat güzel. Gerçekten güzel. Yani her anı güzel. Şehire iniyorsun ayrı güzel. Ee, Survivor'dasın ayrı güzel yani.
değerini anladın mı orada, yemeğin değerini?
Kesinlikle anladım abi. <laughs> Yani her şeyin, yani hep böyle klişe söylüyoruz. Bir pirincin bile değeri, bir parçası bile ne kadar önemli olduğunu anladık abi. O yüzden keyifli. Yani bir de kazanma hırsı var. E, parkura çıkıyorsun. Normal hayatta böyle hani maçta da hep aynısını yaşıyordum. Burada daha da böyle hırslandım. E, ama keyif almaya baktık abi. En önemlisi.
Meraktan soruyorum gerçekten. İyi ki katılmışım diyor musun şu anda?
Abi şöyle bir şey, hayatımın dönüm noktası bile diyebilirim. Yani o derece e, ben çok hani mutluyum buraya katıldığım için. E, yeni insanlar tanıdım. Yasin de sürekli döverim diyor o bana. Ben de onu artık demeye başladım abi. <laughs> O yüzden <laughs> böyle gidiyoruz. Yani yeni takım bir de abi, ona da değineyim. Yani yeni bir takım, yeni bir oluşum falan filan. Hep atıştık, hep karşılıklı oynadık. Ama böyle şu an daha böyle heyecanlı hissediyorum. Daha böyle keyifli hissediyorum. Özellikle Anlat Bakalım'ı çok merak ediyorum. Nasıl geçecek? Ardahan'la inşallah eş olacağım.
Oynamayacağınız tek gün biliyorsun. Tek hafta.
Tabii, aynen öyle. O yüzden bu haftanın da hem keyfini çıkaralım diyoruz, hem de böyle yeni heyecan yaşayalım diyoruz.
Peki Yasin alayım o zaman.
Hemen veriyorum abi.
Zaman, zaman. Aha.
Ya seni var ya.
Abi sesin
Seni nasıl diskalifiye?
bir şey söyleyeyim mi? Kolayla, kolayla beraber doğramaya başlayabilirsin abi. Seni dinliyor. <laughs> Öldür beni. <laughs>
Gerçekten orada bir iki tane ters.
Ateş edin Acun Bey.
Sen de galiba fırtınayı sezdin. Sakinleştin orada konseyde.
Abi valla dedim ki ya şimdi desem ki şu oldu diyecek yine bahane. Bu oldu desem bu defa öyle bir kitlemişsin ki abi beni. Çık, çıkışımın olmadığını anladım bu sefer. <laughs> Dedim Yasin sesini çıkarma.
Ama ben sana yani bir sakin ol artık yani.
<laughs> Bırak.
Onu da söyleyeyim. Yani sakin ol.
Valla bir şey söyleyeyim mi? Yeni takımımla mesela en son Ardahan'la tartıştım. Şu anda yan yana oturuyoruz.
Bir, bir problem yok abi, iyiyiz.
Evet.
Mesela Sercan bana dedi ki sabah dedi savunma sporları öğrenmek istiyorum dedi. <laughs> Öğrenebilirsin dedim. Ee, hani böyle şakalaşmaya başladık yani. Aslında ben çok neşeli bir insanım. Yani şakacı da bir insanım. Ee, pozitif bir insanım. Ama gelin görün ki bu Survivor şartları artık yavaş yavaş insanın sınırlarını zorlamaya başladı ki dört ayın sonun dört ay bitirdik biz burada. E şimdi ben bundan önce de dört ay MasterChef'teydim. E, baktığınız zaman yaklaşık bir yıldır e, Temmuz on beş, yine Temmuz on beş geliyor. Acun Medya'nın içinde olan bir insanım.
Semih'i biliyorsun değil mi bizim Semih?
Semih'i biliyorum evet.
Semih bir yıl Ütopya'da kaldı. Bir yıl.
Evet.
Survivor'a götürdük. Bir buçuk yıl sürdü biliyor musun o reality show macerası?
Evet işte abi inanılmaz psikolojik bir, yani zor bir psikolojik durum. Survivor gerçekten hani dışarıdan göründüğü gibi yok şöyle yok yaparım ederimlerle geçecek bir olay değil. Survivor mantaliteyi dibine kadar yaşadığın, psikolojik durumları dibine kadar yaşadığın ve aynı zamanda e, açlığa inanılmaz derecede e, hani göğüs gerdin ve sabrının sınırlarını zorlayan bir yarışma. Yani burada Survivor'da işte yok bilmiyorum şu oluyor bu oluyor falan de, derlerse hikaye. Bunun en büyük örneği benim yirmi buçuk kilo verdim ya iki ayda. İki ayda yirmi buçuk kilo kim vermiş? Veremezsin yani.
Doğru.
Açlıktan öldürdün bizi abi.
<laughs> Ben değil, format,
Artık Sefa'yı ha, format mı öldürdü?
format, format zorluyor sizi, ben değil.
Valla bu format nasıl bir formatsa çıkartanın Allah bin kere razı mı olsun diyeyim, ne diyeyim bir.
Peki,
Format güzel bir formatmış.
peki Evrim'e verirsen seni de öpüyorum. Görüşürüz.
Allah'a emanet ol abi, kendine iyi bak. İlk defa böyle güzel güzel konuştuk yani. <laughs> Çok ilginç. Ama güzeldi. <laughs> Umarım daha sonra da böyle güzel güzel konuşuruz. Boom. Abi.
Evet. Evrim.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Nasılsın?
İyiyim. Kendime bakıyorum şu anda. Hep saçlarım yanmış Acun Bey, hep.
Yandı. Tamam, bakma fazla kendine.
Tamam.
Objektife bak. Kendini seyret.
Efendim?
Kadınlarla bağlantı zor oluyor. Kendini seyretmeye başladın. Ha?
Evet. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Peki
Bak,
gerçekten bunu çok merak ediyorum. Çünkü Survivor'ın etkilediği yarışmacılardan birisin. Bundan sonra farklı yapacağım dediğin ne var?
bundan sonra farklı yapacağım dediğim şey sadece müsrif olmayacağım. Ee, o kadar... Ya çekil şuradan Yasin. <laughs> Gerçekten artık asla müsrif olmayacağım. Ee, ailemle bol bol vakit geçireceğim. Onun dışında her şeyi aynı bıraktığım gibi devam edeceğim. Değiştirmek istediğim hiçbir şey yok açıkçası.
Yani aslında senin tabii ki hani e, ağladığın kırk beş sebep olduğu için hani onlar arasında şimdi e, mantıklı olan var, mantıksız olan var durumu var ya bizim açımızdan. Senin açından tabii ki var.
Hı.
Hani biz hani buna ağlanmaz diyoruz ya bazen, hani çaydı, kahveydi, böcek geldi falan falan diye.
Ha.
Ama bunlar arasında annemin sesini unuttum. Beni etkiledi, onu söyleyeyim. Şu ana kadarki gerçek, hani gerçek sebepti bence.
Gel.
Sen çünkü ağlamaya karşı psikolojik bir meyil var, gülmeye karşı da. Böyle up and down'sun. Ama annenin sesini özledim. Beni etkiledi o gün.
Gerçekten inanır mısınız annemin sesini özledim. Ee, mesela şey diyor ya böyle e, konuştuk zaten telefonla. Böyle alo diye açtı. Anne dedim. Hani onun bana o Evrim deyişi, onun o sesindeki titremeyi o kadar iyi hissettim ki. Ya bana dünyaları verdiniz. Hani e, o kadar güzel bir ödül kazanmışım ki hani annemi böyle kalbimde hissettim. Çok güzel bir duyguydu. Ben e, anneme verdiğim sözü tutacağım. Buradan çıkınca hemen onu e, gitmek istediği yere götüreceğim. E, Fransa'ya gitmek istiyor. Bir kez daha orayı görmek istiyor. O ister de ben yapmaz mıyım ya?
Yakışır.
Anneme kurban olayım ben. Evrim dedi ya, ben yeter yani. Bırakın beni, ben bir beş ay daha kalırım burada Acun Bey.
<laughs> Aman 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 aman.
<laughs>
Peki, iPad'i yerine koyalım. Bizim arkadaşlar koysun oradan iPad'i.
Tamam.
Koyalım. Evet. iPad'dan acaba. Peki. Arkadaşlar, gönülden başarılar diliyorum. İnanılmaz
Teşekkürler abi.
Çok sağ ol.
önemli dokunmazlık oyunu bekliyor. Yani e, bu hafta dokunmazlık oyunlarını heyecanla bekleyeceğim. Çünkü gerçekten kimin artık veda edeceğini bulamıyoruz. Mesela tahmin edebiliyor muydunuz kimin gideceğini geçen sefer?
Yok abi.
Hayır.
Hayır abi.
İşte onu ben de tahmin ediyorum artık. O konseye girerken sizin yaşadığınız heyecanı yaşıyorum. E, veda zamanları artık. Finale doğru gidiyoruz. İnşallah hak eden kazanır. E, başarılar diliyorum. Gönülden başarılar diliyorum. Gerçekten
Çok teşekkür
Teşekkürler abi.
çok,
ederim. Sağ ol.
Abi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Herkese selamlar abi.
çok da güzel biter. Çok büyük bir final hazırlıyoruz. Neler var neler. Mert'in de böyle bir şey yok.
Merak etme. <laughs> Herkese selamlar abi.
İnanılmaz.
Bizi izlemeye devam.
Hepiniz hoşça kalın.